Selamlar. Videomuzun konusu Pasifik Holding'in Galatasaray ile sponsorluk sözleşmesi imzalaması. Bu konuda akşam saatlerinde bir açıklama geldi. Buna yönelik olarak kısa bir sohbet videosu çekiyoruz. Bu sponsorluk önemli zira borsada işlem görmekte olan pek çok şirketi doğrudan etkileyen, ilgilendiren bir anlaşma oluyor diyebiliriz. Şöyle başlayalım. Galatasaray'ın bugün atmış olduğu bir tweet akşam saatlerinde beş Kasım iki bin yirmi dört Salı günü itibariyle Futbol A takımımızın forma sırt sponsoru Pasifik Holding oldu diyor Galatasaray Kulübü. Türk sporunun öncüsü Galatasaray, gayrimenkulden enerjiye, lojistikten teknolojiye birçok alanda yaptığı vizyoner yatırımlar ile ülkemizin önde gelen holdinglerinden Pasifik Holding ile sponsorluk anlaşması imzaladı. Anlaşma uyarınca Pasifik Holding iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu için Futbol A takımımızın forma sırt sponsoru oldu. Sponsorluk anlaşmamızın basın lansman tarihi önümüzdeki günlerde duyurulacaktır denilmiş. Her iki tarafa da hayırlı olsun dileyelim. Pasifik Holding'i zaten e, yatırımcılar tanıyor ancak kısaca Pasifik Holding'den de bahsedelim. E, Pasifik grubunun Borsa İstanbul'da işlem görmekte olan hisseleri mevcut. E, Pasifik Holding'in resmi internet sitesi pasifik nokta com. E, buraya girdiğinizde de gayrimenkul inşaat başlığı görüyorsunuz. Uluslararası lojistik, teknoloji ve enerji ve maden başlıkları görmekteyiz. Gayrimenkul inşaate tıkladığınızda e, Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, bunun hissesi P S G Y O, P S G Y O kodu ile Borsa İstanbul'da işlem görmekte bilindiği üzere. E, uluslararası lojistik e, alanında da yine Pasifik Eurasia hissesi var. Paseu hisse o da yine yatırımcılar tarafından e, bilinen hisselerden biri diyebiliriz Paseu. E, Pasifik Holding'in yine resmi internet sitesine gittiğimizde teknoloji alanında faaliyet gösteren Pasifik Teknoloji hissesi var. Patek. Patek sanırım e, Pasifik Holding'in borsadaki en çok bilinen yahut yatırımcıların en çok ilgi gösterdiği hisselerden, hisselerinden biri diyebilirim. Zira bilindiği üzere bizim yatırımcılar genel olarak teknoloji hisselerine ilgi gösteriyorlar. Pasifik Donanım Yazılım ve Bilgi Teknolojileri hissesi Patek'te yine geçtiğimiz Şubat'ta görüldüğü üzere halka arz edilmişti. Ardından ciddi bir tavan serisiyle iki yüz lira seviyesine kadar gitmiş. Sonrasında da yine ciddi bir düzeltme sürecine girmiş idi. Pasifik Teknoloji'nin, daha doğrusu Pasifik Holding'in ortağı olduğu hisselerden, şirketlerden bir diğeri de Orçay Ortaköy Çay Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ydi. Burada da yönetime ilişkin bilgiler dediğimizde Mehmet Erdoğan, Fatih Nusret Dur, şurada görüldüğü üzere Pasifik grubunda Çeşitli şirketlerde üst düzey yöneticilik denilmiş. Bu şirkette de yine Orçay Ortaköy Çay Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nde de Pasifik Holding'in ortaklığı var diyebiliriz. Daha doğrusu Pasifik Holding'in ortaklarının Orçay Ortaköy Çay Sanayi ve Ticaret A Ş'de ortaklığı var diyebiliriz. Zira e, burada ortaklık yapısı dediğimizde direkt olarak Pasifik e, Holding'in bir ortaklığının olmadığını görüyoruz. Ancak Pasifik Holding'de ortaklığı olan isimlerin Orçay'da da ortaklığı bulunduğunu görmekteyiz. E, tekrar sponsorluk anlaşmasının hem Galatasaray'a hem de Pasifik Holding'e ve kuruluşlarına, alt kuruluşlarına, iştirak kuruluşlarına e, hayırlı olmasını dileyelim. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için herkese bol kazançlar.